Değerli dostlar, bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti 1912 Balkan Savaşları sonunda topraklarının büyük bir kısmını bu savaşın bitiminde kaybeder. Bu tarihlerden sonra Osmanlı'nın Balkanlardaki varlığından neredeyse söz edilmez olur. Tabi bu savaşların halk üzerinde yarattığı sarsıntı savaş esnasında ve kısa süre sonrasında yazılan birçok şiirle işlenmektedir. Rumeli'nin harap hale getirilmesi Türk halkını öyle bir etkiler ki sosyal konulu şiir yazmayan bazı şairler bile bu acıları dile getiren şiir yazar. Cenab Şahabettin'in Hilal-i Giryan şiirinde yaralı vatanın kurtarılması için mücadele edilmesi gerektiğini ifade etmesi, her sinede kaplı kanlı mizrak, setreylemez bu zahmı aybı, gökler bize olsa mavi bayrak mısralarıyla katliamlara dikkat çeker. Balkan kavimleri mescitleri yıktığı, minareleri çiğnediği bu topraklarda yaşayan Müslümanları dayakla kovduğu için Rumeli toprakları öksüz kalmıştır. Hiç kimsede kalmamış ümit, her zahmını desteği esi bağlar, bir kes vatanın içinde şimdi afakı, seması, haki ağlar. Herkes biraz aybu zillet aldı, Balkanlara kan kusan oyundan, Osmanlılığın ne farkı kaldı celladına yalvaran koyundan. İşte görüldüğü üzere Rumeli topraklarının harap edilmesi halkı karamsarlaştırmıştır. Cenab-ı Şahabettin'in şiirinde geçen afakı, seması, haki ağlar mısrasıyla yaşanan acıları dramatize eder, tabiata da subjektif bazı anlamlar yükler.